Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü çocuklar. Bugünkü konumuz sıfatlar ve kelime-i tevhidin rukunleri. Allah Subhanahu ve Teala'ya ait sıfatların tamamına iman etmek gereklidir. Kur'an ve sünnette birçok sıfatı bildirilmiştir. Hayat sıfatı hakkındaki ayet nedir Musa?
Hayat sıfatı. Bismillah. O, hay, daim diri olandır. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse dini yalnızca kendisine halis kılanlar olarak ona dua edin. Mümin Suresi 65. ayet.
Evvel ve ahir sıfatları hakkındaki ayet nedir Abdurrahman?
Evvel ve ahir sıfatları. Bismillahirrahmanirrahim. O evvel ve ahirdir. Zahir ve batindir. O her şeyi hakkıyla bilendir. Hadid suresi 3. ayet.
İlim sıfatı hakkındaki ayet nedir Abdullah?
İlim sıfatı Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ki Allah her şeyi çok iyi bilendir. Tövbe suresi 115. ayet.
Semi ve basar sıfatları hakkındaki ayet nedir Musa?
Semi ve basar sıfatları. Bismillahirrahmanirrahim. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Semidir, işitendir, basirdir, görendir. Şura suresi 11. ayet.
Kudret sıfatı hakkındaki ayet nedir Abdurrahman?
Kudret sıfatı. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün mülk elinde bulunan Allah ne yücedir. O her şeyi hakkıyla kadirdir, gücü yetendir. Mülk suresi 1. ayet.
İrade sıfatı hakkındaki ayet nedir Abdullah?
İrade sıfatı Bismillah, o bir şeyi dilediği zaman ona emri yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir. Yasin suresi 82. ayet.
Evet Musa, kelam sıfatı hakkındaki ayet nedir?
Kelam sıfatı. Bismillah. Eğer müşriklerden biri senden eman isterse ona eman ver. Ta ki Allah'ın kelamını dinlemiş olsun. Tevbe suresi 6. ayet.
Evet Abdurrahman, uluv sıfatı hakkındaki ayet nedir?
Ulu sıfatı hakkındaki ayet şudur. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar üstlerindeki Rablerinden korkar. Nahl suresi 50. ayet.
Evet Abdullah, istiva sıfatı hakkındaki ayet nedir?
İstiva sıfatı hakkındaki ayet şudur. Bismillah, Rahman arşa istiva etti. Taha suresi 5. ayet.
Nefs sıfatı hakkındaki ayet nedir Musa?
Nefs sıfatı hakkındaki ayet şudur. Bismillah. Rabbiniz kendi nefsi üzerine rahmeti yazdı. En'am suresi 54. ayet.
Yed sıfatı hakkındaki ayet nedir Abdurrahman?
Yed sıfatı hakkındaki ayet şudur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dedi ki, ey iblis, iki elimle yarattığıma Adem Aleyhisselam'a seni secde etmekten alıkoyan neydi? Saad suresi 75. ayet.
Evet Abdullah, vecih sıfatı hakkındaki ayet nedir?
Vecih sıfatı hakkındaki ayet şudur. Bismillah, ancak celal ve ikram sahibi Rabbin yüzü baki kalacaktır. Rahman suresi 27. ayet.
Evet Musa, ayın sıfatı hakkındaki ayet nedir?
Aynı sıfatı hakkındaki ayet şudur hocam. Bismillah. Ey Musa! Gözümüzün önünde yetişesin, büyüyesin diye kendimden sana bir sevgi bırakmıştım. Taha suresi 39. ayet.
Bunlar ve Kur'an ve sünnette bildirilen diğer tüm isim ve sıfatlar geldiği gibi tahrif, tatil, tekyif ve temsil etmeden Allah'a yakışır bir şekilde manası malum, keyfiyeti ise meçhul olarak iman etmek, tevhidin gereği selefin menheci ve ehli sünnetin nişanesidir.
Anlaşılacağı üzere isim ve sıfat tevhidi, Allah Subhanahu ve Teala'yı isim ve sıfatlarında birlemektir. Allah Subhanahu ve Teala'nın en güzel isimlerinin ve en kamil sıfatların sahibi olduğuna inandıktan sonra bu isim ve sıfatlarda hiçbir şeyi ona ortak koşmamaktır. Kur'an ve sünnet ile bildirilen tüm isim ve sıfatları geldiği gibi ehli sünnet menheci üzere kabul etmektir. Kelime-i tevhidin rükünleri. Rükün, bir şeyin varlığı, kendi varlığına bağlı olan ve onun yapısından bir parça teşkil eden unsurdur. Yani bir şeyin rükünü, o şeyin aslında bir parça demek olup, eksik olması durumunda o şeyin oluşmamasını ve geçerli olmamasını gerektirir. Zikredeceğimiz kelime-i tevhidin iki rüknü gerçekleşmediği sürece, kelime-i tevhid de bu iki rükne bağlı olarak gerçekleşmeyecektir.
Tevhid kelimesi olan La ilahe illallah sözü, nefi, red ve inkar ve ispat kabul olmak üzere iki rukundan oluşur. Bu iki kısmının birbirinden ayrı düşünülmesi asla mümkün değildir.
Bu rükünlerin birbirinden ayrılması halinde iman kesinlikle tahakkuk etmemektedir. İmanın tam manasıyla gerçekleşebilmesi bu iki rükünün birbirinden ayrılmadan kabul edilmesiyle mümkündür. Aksi halde iman sadece bir kuru iddia olarak kalacak ve sahibine asla fayda sağlamayacaktır.
Kelime-i tevhidin ilk ruknu olan nefi, inkar etmek, reddedip yok kılmak demek olup, kelime-i tevhidin la ilahe yani ilah yoktur kısmına tek kabul etmektedir.
Nefi cümlesi olan La ilahe illallah'ın gereği olarak, öncelikle Allahu Teala'nın dışındaki tüm uyduruk sahte ilahları ve ilahlık iddiasında bulunan varlıkları, batıl şeytani kanunları, tuğyanın zirvesindeki firavunları, onların zulüm sistemlerini, bu sistemleri ayakta tutan tüm Karun ve Belamları, insanlarla Allah arasında aracı olduğunu iddia eden canlı putları, meydanlara dikilen adlarına kanunlar düzülen cansız putları ve tüm tağutları kabul etmemek, reddetmek gerekir.
La ilahe illallah tevhid kelimesinde ispat ve kabulden önce yani illallah'tan önce red ve inkarın yani la ilahenin zikredilmesine dikkat edilmelidir.
Zira burada Allah'ın ilahlığını kabul etmekten önce Allah'tan başka ilahların reddedilmesi gerektiğinin önemi açığa çıkmaktadır.
Nitekim dünün ve bugünün müşrik toplumlarında baş gösteren asıl sorun Allah'a ibadet etmekle beraber Allah'tan başka ilahlara da ibadet etmektir.
Bundan dolayı öncelikle Allah'tan başkasına ibadeti reddetmenin önemine binaen, tıpkı tevhid kelimesinde olduğu gibi kopması söz konusu olmayan sağlam kulpu beyan eden ayette de red ve inkar önce zikredilmiş ve arkasından ispat ve kabul getirilmiştir.
Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmuştur. Her kim tağutu reddederek Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Bakara suresi 256. ayet. Ayetteki kopması mümkün olmayan sapasağlam kulp için müfessirlerden Mücahit Rahimullah şöyle demiştir. Burada kulptan kasıt imandır. Es-Süddi de İslam'dır der. İbn Abbas, Said bin Cübeyr ve Dahak ise La ilahe illallah'tır derler. Bunların hepsi de aynı anlamı ifade eden değişik ibarelerdir. Buhari, cinayet son sözü La ilahe illallah olan kimse bahsi. 3. cilt 109. sayfa.
Evet, kopması mümkün olmayan kulp imandır, İslam'dır, kelime-i tevhiddir. Kişi bu sayılan dairelere girebilmek için mutlaka ayetin başında şart edatıyla zikredilen tağutu inkar ve Allah'a imanı yerine getirmelidir.
İnsanın bunda seçim hakkı yoktur. Allah'tan olan tüm şartlarda olduğu gibi, bunda da kişi yaptığı veya söylediği amelde faydalanıp, şer'an amelin kabul olmasını istiyorsa şartı yerine getirecektir. Nasıl ki namazın şartı olan abdest olmadan namaz olmuyorsa, aynı şekilde dine girebilmenin ilk şartı olan tağutu inkar olmadan da dine giriş gerçekleşemez.
İyi bil ki tağutları reddetmek imanın ilk şartı olan Allah Subhanehu ve Teala'ya imanın ön şartıdır ki tağutlar reddedilmeden Allah'a iman söylemi geçerli olmaz. Allah'a iman ettim diyen bir kişi öncelikle tağutları reddetmelidir ki hakkıyla iman edebilsin.
Allah Subhanahu ve Teala'ya iman ettiklerini söyledikleri halde tağutları reddetmeyenlerin imanları ancak zandan ibarettir. Onlar kendi zanlarınca iman iddiasında bulunmuşlar. Fakat bu iddia tağutları reddetmedikleri için gerçekleşmemiştir.
Kelime-i tevhidin ikinci ruknu olan ispat ise kabul etmek, reddetmeyip var kılmak demek olup kelime-i tevhidin illallah yani Allah'tan başka kısmına tekabül etmektedir. İspat cümlesi olan illallah'ın gereği olarak bir tek Allah Subhanahu ve Teala'ya ibadet edilmelidir.
Yaratmak ve yaşatmak, fayda ve zarar vermek, hükmetmek ve yönetmek, rızık ve şifa vermek, öldürmek ve diriltmek, hasrederek hesaba çekmek, cennete ya da cehenneme iletmek Allah Subhanahu ve Teala'ya ait kılınmalıdır.
Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse sadece ona kulluk edin. O her şeyin üstünde bir vekildir. En'am suresi 102. ayet.
Anlaşılacağı üzere kişi la ilahe illallah dediğinde neyi reddettiğini ve illallah dediğinde ise neyi kabul ettiğini bilmedikçe, yani nefi ve ispatın gereklerini yerine getirmedikçe Müslüman olmaz, olamaz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde kelime-i tevhidin şartlarını işleyeceğiz inşallah. Allah'ın çokça salat ve selamı Muhammed'e, ehline ve ashabına olsun.